Biz Meslekte Birlik Grubu olarak bugüne kadar e, ahlaklı, meslek etiğine uygun davranan arkadaşlarımıza hep yönetim kurullarında, listelerimizde yer vermeye çalıştık. Çok seçici olmaya çalıştık. Biz böyle gördük, biz böyle seçildik, böyle geldik. Hakikaten bizim listelerimizdeki arkadaşlar bir şahsımın tek başına belirlediği isimler değil. Grubumuzun tek tek itinayla bu arkadaşın ve yaptıkları işin niteliğine göre de. Yani bu programda o kadar çok meslek alanından bahsettik. İşte altyapısından şantiye şefliğine, projesine kadar her farklı e, hizmet alan, hizmet alanında çalışan arkadaşlarımızdan grubumuza bu kriterler ışığında yer vermeye çalıştık. Tecrübeyle gençliğin dinamizmini bir noktada buluşturmaya çalıştık. Ve bugün burada size sunduğumuz, sizin sorularınıza verdiğimiz yanıtların karşılığını biz arkadaşlarımıza sorduk. Dedik ki İnşaat Mühendisleri Odası Denizli Şubesi'nden ne bekliyorsunuz? Bir, iki, seçilirseniz ne yapmayı vaat ediyorsunuz dedik. Bu iki sorunun karşılığını ben arkadaşlardan yazılı olarak talep ettim. Biz bu çalışmayı yaklaşık altı hafta önce başladık. Önce bu altyapıyı hazırladık. Ve e, burada anlattığımız birçok şey genç, yaşlı bütün üyelerimizden gelen bu cevaplar ışığında şekillendi. Biz grubumuzda insanların kişiliklerine, e, siyasi görüşlerine, diline, dinine, ırkına bakmadık. Ahlakına baktık. Mesleki etiğine baktık. Mesleğini seven arkadaşlarımızı bu listelere koymaya çalıştık. Ve bu arkadaşlarımızla yol yürümeye çalıştık. Biz dersimizi iyi çalıştık. Etkin oda, yetkin mühendis sloganıyla odaya talibiz.